Gelincik tarlası işte Sakarya'da halkın Cumhurbaşkanı.
Bir çakma ekonomist var ya, çakma ekonomist. Diplomasız ekonomist. Ona, ona Sakarya'dan bir şey söyleyeyim. İlk Nobel Ekonomi Ödülünü alan ekonomist değildir. İlk Nobel Ekonomi Ödülünü alan bir fizikçidir. Ben meydanlarda geziyorum. Hukuk devleti, özgürlük, gelecek, nanoteknoloji, bilgisayar, uzay madenciliği, kuantum, Endüstri dört sıfır diyorum. Bizim beyefendi de kıraathane açacağım diyor. Yani istediği şu. Ey diyor gençler, ben size iş bulamam. Atanamamış öğretmenler, ben sizi atayamam. İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi mezunları, sağlıkçılar, iş beklemeyin benden. Ben diyor her mahalleye bir kıraathane açacağım. Çayları demleyeceğiz, kekleri koyacağız. Kekliyor yani milleti, kekliyor aklı sıra. Ben kıraathane açmayacağım. Ben fabrika açacağım, fabrika. Bedava kek isteyenler Erdoğan'a oy versin. Fabrikada iş isteyenler bana oy versin. Ama Erdoğan eğer çok istiyorsa ona Ankara'da eski cumhurbaşkanları için bir kıraathane açarım, kekler de benden. Erdal İnönü, rahmetli Erdal İnönü FETÖ'cüymüş. Arkasından dediği laf şu: gelsinler konuşalım diyor. Ya adam öldü rahmetli. Gelsinler konuşalım diyor. Erdoğan, Erdal İnönü gelemez. İstersen sen gidebilirsin onun yanına. Ayrıca, ayrıca İnönü ailesi, İnönü ailesi beni aradı. Dedi ki Erdal Bey rahmetli oldu. Erdal Bey gelemez. Aile adına sen gidebilirsin dediler. Şimdi ben Sakarya'dan Recep Erdoğan'a sesleniyorum. İsterlerse gelsinler konuşalım dedin ya. Erdoğan, ben Erdal İnönü adına seninle konuşmaya varım. İstediğin televizyonda, istediğin kanalda, istediğin zaman yüreğin varsa, cesaretin varsa, bilgin varsa çık karşıma, çık. Geometrik olarak diyor, çok ince değil ama diyor. <clears throat> Birinci çıkamazsan diyor. Seçimde diyor birinci çıkamazsan diyor. Siyaseti bırakacak mısın diyor. Erdoğan, söz bırakacağım ama benim de bir isteğim var. İsteğim şu. Seninle bir televizyon kanalında ekonomi tartışmak istiyorum. Gel karşıma. Gel karşıma. Sen Cumhurbaşkanı yüzde kaçla seçildin? elli bir virgül yetmiş dokuzla seçildin. Peki ben sana bir soru sorayım. elli bir virgül yetmiş dokuzun altında oy aldığında sen siyaseti bırakacak mısın? Ben iddialı adamları severim. Bayılırım. Ben de iddialı birisiyim çünkü. Madem meydan okuyorsun, ben de sana meydan okuyorum. Meydan boş değil, unutma her kuşun eti yenmez. Birinci çıkamazsan diyor. Seçimde diyor birinci çıkamazsan diyor. Siyaseti bırakacak mısın diyor. Şimdi buradan sesleniyorum. Benim komşularımın memleketinden sesleniyorum. Erdoğan, söz bırakacağım ama benim de bir isteğim var. İsteğim şu. Seninle bir televizyon kanalında ekonomi tartışmak istiyorum. Gel karşıma. Gel karşıma. Yüzde kaçla seçildin? elli bir virgül yetmiş dokuzla seçildin. Peki ben sana bir soru sorayım. elli bir virgül yetmiş dokuzun altında oy aldığında sen siyaseti bırakacak mısın? Üç büyük devrim oldu dünyada. Tarım devrimi, sanayi devrimi, bilişim ve iletişim devrimi. Yani Endüstri dört sıfır. İnsanoğlu önce suyun gücünden yararlandı. Buharı keşfetti. Endüstri bir sıfır. Sonra elektriği buldu. Endüstri iki sıfır. Sonra elektroniği buldu. Endüstri üç sıfır. Şimdi Endüstri dört sıfır dönemindeyiz. Bunu kaçırırsak yüz yıl yoksul oluruz. yüz yıl. Erdoğan bu işleri gerçekten bilmiyor. O otomobil yapacağız diyor. Otomobilin kaportasına talip. Ben otomobilin beynine talibim, beynine. Türkiye'de cari açık elli beş milyar dolar. İşsizlik yüzde yirmi.
Enflasyon yüzde on iki virgül altmış dört diyor ama enflasyon yüzde yirmi bir, mutfaktaki enflasyon yüzde otuz, otuzun üstü mutfaktaki enflasyon. Dolar beş lira. İthalat iki yüz elli milyar dolar. Eğitimde son sıradayız. Durum bu. Peki zihniyet, zihniyet ne? Zihniyet şatafat. Şatafat, savurganlık, israf. Bizim yapmamız gereken sadece bir seçim değil, bir zihniyeti yok edeceğiz, zihniyeti. İsraf ekonomisinden insaf ekonomisine geçeceğiz. İnsaf. Cumhurbaşkanı olduğumda asla vatandaş kemer sıkmayacak. Devlet kemer sıkacak. Devlet. Ekibim hazır, merak etmeyin. Ekibim hazır. Her konuda donanımlı bir ekiple Türkiye'yi bir yıl içerisinde düze çıkaracağız. Bir yıl. Hukuk, bağımsız yargı, özgürlükler, adil mahkemeler, yatırım, yatırım, üretim, bereketli topraklar, bacaları tüten fabrikalar, çağdaş bir yönetim, hesap veren bir yönetim, geleceği düşünen bir eğitim, geleceği kurgulayan bir eğitim. Bütün bunları yapabiliriz. Bu arada çiftçimizi, üreticimizi unutacak halimiz yok. Allah'ın izniyle Cumhurbaşkanı olduğumda çiftçiye mazot üç lira olacak. Fındık on beş lira olacak, on beş lira. Fındık on beş lira. Hiç kimsenin kuşkusu olmasın bundan. Asgari ücret iki bin iki yüz lira. En düşük emekli maaşı bin beş yüz lira olacak. Şu Haydarpaşa'dan kalkan tren var ya, size söz Adapazarı'na, şehir merkezine gelecek. Türkiye'yi bu kuşatılmışlıktan kurtaracağız. Dünyada dört tane ülke var. Son on beş yılda, son on beş yılda sekiz yüz altmış beş milyar dolar vergi topladılar. sekiz yüz altmış beş milyar dolar. altmış milyar dolar özelleştirme yaptılar. üç yüz yirmi üç milyar dolar borç yaptılar. Arada yaptıkları iş otuz kırk milyar dolarlık bir iş. Kalan para nerede? Kalan para. Kalan para hırsızlığa gitti, hırsızlığa. Benim projem üç B, üç B, üç B.
Bir, barışacağız. Hemen barışacağız. Hemen. İki, büyüyeceğiz. Acil büyüyeceğiz. Hemen ekonomimiz büyüyecek. Üç, bölüşeceğiz. Adil bölüşeceğiz. Bayramda Demirel'in yaptığı köprüden bedava geçeceksiniz. Bedava. Ama Erdoğan'ın yaptığı köprüden parayla geçeceksiniz. Demirel'in yaptığı köprünün geliri hazineye gidiyor. Erdoğan'ın yaptığı köprünün geliri ne yazık ki yabancı şirketlere gidiyor. Bakın çocuğun çocuğun bezinden yüzde on sekiz K D V alan bir devlet var. Erdoğan meydanlara gelip üç çocuk yap, beş çocuk yap diyor. Ya sen çocuğun bezinden yüzde on sekiz K D V alıyorsun, sonra beş çocuk yap diyorsun. Senin görevin çocuk sayısını belirlemek değil. Senin görevin çocuk bezindeki K D V'yi düşürmek. Eve gittin. Şimdi bakın evinize gittiniz. Musluğu açtınız. Yüzünüzü yıkayacaksınız. Kaç çeşit vergi ödüyorsunuz biliyor musunuz? Kaç? Beş. Türkiye'de en önemli sorunlardan birisi liyakatın olmamasıdır. Seçimi kazanacağımı nereden anlıyorum biliyor musunuz? Erdoğan'ın Erdoğan'ın damadı Erdoğan'ın damadı milletvekilliğine müracaat etti. Yani bakan olamayacak. Demek ki seçimi kaybedeceğini düşünüyor. Binali Yıldırım, Binali Yıldırım milletvekilliğine müracaat etti. Demek ki seçimi kaybedeceklerini düşünüyorlar. dört Mayıs'ta kampanyaya başlarken Allah sizi inandırsın. Ben de şöyle diyordum. Ben de diyordum ki ikinci tura kalır bu iş. Ama bu otuz beş günde gördüm ki ikinci tura kalmıyor. Birinci turda bitiyor bu iş.